Mart'a geldik. Old Market'ta. Erkan istakoz söyledi. Kaplan karides söyledik. Sonra bir tane küçük kalamar söyledik. Bu kadar herhalde. Sonra da işte bir ahtapot salata söyledik. Onu göstermek istedim ama ahtapot salatayı tamamen bitirdik. Daha sonra pilav geldi. Bunlar pilavla bu deniz mahsullerini çok acayip eşleştiriyorlar.
Ah, she's a famous YouTuber.
Herkese merhaba tekrar. Ya biz bu aktivite olaylarından pek memnun kalamadık. Daha doğrusu bir tanesine katıldık biliyorsunuz. Çöldeki o deve turları ve ATV turları için çok iyi yorumlar yoktu. Ve zaten ben onları duymadan, insanlarla konuşmadan önce vazgeçmiştim. Denizden de çok mutlu olamadık. Çünkü düz normal kumlu bir plajı vardı. Yani burayı dediğim gibi Reef Oasis'i görmesek şey olabilirdi. Gittiğimiz o turda resiflerin orada yüzmek çok keyifli olabilirdi. O kum deniz güzel bir denizdi, kötü bir deniz değildi. O bizi belki mutlu edebilirdi ama burada yüzdükten sonra gerçekten onlar çok sıradan kaldı. Zaten bizim Türkiye'de hep gidip yaptığımız şeylerde dışarı çıkıyoruz, abi bir şeyler içiyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Buradaki aynı full parasına denk geliyor. Hatta geçiyor bile, öyle söyleyeyim. Sonra Reef Oasis'ten yer ayarlamaya çalışırken bir tane uygun fiyatta odayı kaçırdık. Tekmiş o. Diğerleri aile odaları vardı ve fiyatları daha yüksekti. Zaten aile odasında iki kişi biz ne yapacağız? Sonra Erkan resepsiyonu aradı, işte konuştu ve bizim milliyetimizi sordu. Yani hangi ülkeden olduğumuzu sordular. Erkan Türk deyince direkt oda yok dediler bize. Türklere herhalde ve de kendi şeylerine oda satmayı istemiyorlar. Yani emin değilim. Erkan biz daha önce kaldık falan filan demesine rağmen doğru düzgün dinlemediler. Sonra aynı otelin bir önde aquapark kısmında Sentido, Reef Oasis, Sentido diye, Sentido Oasis miydi ya Erkan bu? Ha orada şey diye bir tane daha şeyi var aynı lokasyonun içerisinde. Ondan sonra benim bir önceki odayı tutacağım aşağı yukarı aynı fiyata yakın, bir tık daha pahalısıydı burası sanıyorum. Tam emin değilim ama burayı bulduk. Yine bir önceki kaldığımız fiyata yakın bir fiyatı vardı bunun da. Burada oda bulduk ve hemen buraya geçiş yaptık. Diğer otelden çıktık. Diğer otelde dediğim gibi yani dışarıda aktivite yapacaksınız. Otelde çok kalmayacaksınız. Oteli sadece kahvaltı ve yatmak için kullanacaksınız. İyi. Ama biz deniz için geldik. Dışarıdaki aktivitelerden çok hoşlanmadık. Oteli bugün tekrar keşfediyoruz. Geldik, ben size odayı çekemedim. Birazcık derleyip topladıktan sonra göstereceğim. Sentido'nun odaları aynen şeyde resimlerde göründüğü gibi. Yani eski birazcık. Bütün malzemeleri eski. Banyosu falan da bayağı eski. Açık söyleyeyim, Reef Oasis'te aynı parayı veriyorsunuz ama daha eski bir versiyonunda kalıyorsunuz.
Bence hoş değil ya. Genelde kendi vatandaşlarını ve sanıyorum istemediği böyle bir grubu ya da orada yer kalmayanları buraya alıyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Ama onun haricinde daha şık bir barı, daha şık bir yemek yeri var. Size de çekmiştim. Daha yemek konusunda falan da özenliler. Diğer tarafta sadece Amerikan servisler var.
Beyaz masa örtüleri.
Ama burada beyaz masa örtüleri var. Daha şık peçeteler var. Mesela çay isteyenleri gördüm ben. Çayları porselen demliklerde falan servis ediyorlar. Buraya birazcık daha odalarınız kötü ama <laughs> biz size işte bu şekilde özel hissettirelim diye bir şey yapmışlar sanıyorum. Size ufak birazcık bir barını da göstereceğim. Hemen buradan çıktıktan sonra ortada bir tane piyano var. Piyano ne zaman çalıyor bir fikrim yok ama herhalde piyano geceleri falan da düzenleniyor. Bu arada başıma gelen küçük bir şeyi paylaşacağım sizinle, küçük bir kazayı. Her zamanki ana restorana gittik. Daha önce de gittiğimiz. Önce buraya baktık. Burada işte Adana kebap falan yapıyorlarmış. Ekstra değişik bir şey yoktu. Sushi vardı falan. Sonra biz dedik diğer tarafa gidelim. Orada daha büyük ve daha fazla çeşit var. Dedim ben birazcık çorba içerim. Kremalı mantar çorbası vardı. Ben genelde iyi karıştırırım onları çünkü dibine çöker o çorba kazanları. Hem de bir taraftan da bakmaya çalışıyorum nasıl görünüyor falan diye. Çelik şeyde, kepçede. Kazan da çelik. Kazanın altına değdirdiğim anda gerçekten beni çok ciddi bir elektrik çarptı. Sağ tarafımda tutuyordum. Şu an sağ ayak parmaklarım hala sızlıyor yani, öyle söyleyeyim. Hemen bir tane oradan sorumlu bir şef var. Daha önceden de onu gördük. Hemen geldi, o koştu falan böyle. Aa işte bir şey yok, işte bakın ben koyuyorum falan, ellemeyin dedik, elledi. Büyük ihtimal o dibe daldırmıyor ve bence daha önce de böyle bir şey yaşanmış. Çünkü biz oradan yemek yiyip çıkana kadar defalarca yanımıza geldi ve defalarca nasıl olduğumuzu böyle uzaktan gözlemliyor. Gelip soruyor, kapıdan çıkarken soruyor falan böyle. Hatta kapıdan tekrar çıktığımızda tekrar işte her şey yolunda mı gibi falan işte bize şeyler sordu. Bence biliyordu. Resepsiyona biz gittik, kaldığımız tarafı, Sentido tarafına şikayeti dile getirdik. Bilmiyorum oda numaramıza kadar aldılar, ne kadar bir şey yaparlar ya da yapmazlar bilmiyorum. Ya otelle ilgili gerçekten pozitiftim ben. Ama bugün mesela Erkan'ın daha önce de bahsettiğim size işte Türk'üz dedikten sonra oda yok demeleri ya da işte milliyet sormaları.
Ama Reef Oasis Beach yani.
Tamam Reef Oasis yaptı da sonuçta Sentido'yu alıyorlar. Yani kendi memleketinden olanların çoğu Sentido'da kalıyor. Başka milletlerden de var burada ama büyük ihtimal Reef Oasis'te yer olmayıp da buraya gelenler var. Direkt bize Reef Oasis işte yer yok diye yaptı. Hiç hoş değildi ya bu. Gerçekten yani milliyetçileştirmek hoş değil. Çünkü odayı çektiğim zaman farkı anlayacaksınız iki videoda da. Diğer odalarla bunun gerçekten alakası yok. Ya klima çok eski, saç kurutma makinesi çok eski, tuvaletteki her şey çok eski, banyo eski, yatak eski, her şey gerçekten çok eski. Bilmiyorum yani dediğim gibi buraya biz deniz için tekrar geri döndük. Şehrin içinde işte kalma hevesimiz vardı. Bir şehrin içine turlara katılalım, birazcık lokali de keşfedelim diye. Açık söyleyeyim, çok enerjiniz ve sabrınız yoksa lokalle alakalı bayağı yorucular çünkü. Mesela dün Fish Mart diye bir yere gittik. Onu da çekmiştim kısa. Fish Mart'ta işte önce balıkları bilmem neyi seçiyorsunuz. İzmir'de olanlar bilirler. Güzelbahçe'de balıkları seçersin. İşte gidersin arka tarafta bir restoranı orada pişirtirsin. Burada abi direkt restoranın önünde bir balık tezgahı var. Oradan seçiyorsunuz. Aynı restorana ait ama onun da pazarlığını yapmak gerekiyor. Erkan pazarlığını yaptı. Ben yine o sırada bir şeyler çekiyordum. Tam Rakamlara vakıf olamadım. Ama Erkan tabii biliyordu. Mesela hesapta Arapça yazıyor. Hesap dökümü geliyor size. İngilizce yazan hiçbir şey yok. Fazla kalemler vardı orada. Farklı yazılan kalemler vardı sorduğumuzda. Aa pardon ben size indirim yapmıştım, öyle yapmışlar falan dedi adam. Gitti iki bir şey çizdi bilmem ne yaptı ama çok da fazla söylediği indirim mesela yapmadı bize. Ben işte birazcık çektim orayı şeyle.
Yaptı yaptı, düzeltti sonra.
Sonra düzeltti mi?
Düzeltti, indirimi yaptı.
Ha, sonra düzeltmiş ama şöyle söyleyeyim. Mesela siz onu anlatamayacak olsanız, siz onu itiraz edemeyecek olsanız, anlamayıp direkt ödeyecek olsanız ya direkt ödeyeceksiniz ona.
Ama yani ayıp yani, çakmaca.
Ya sürekli olarak hepsinde bu zihniyet var. Sen abi onu anlatamayacaksan, itiraz edemeyeceksen ya da şey yapmayacaksan çak geç mantığı var hepsinde. Mesela bugün biz işte diğer otelden buraya gelmek için taksi çağırdık birkaç tane. Nama Bay'e almamışlar onları. Böyle de garip durumlar var. Taksi çağırdığınız zaman otel adınızı ve numaranızı mutlaka belirtin. Giriş çıkışlarda polisler onlara büyük ihtimal,
Almadı mı, girmek istemedi mi? Onu bilmiyoruz.
artık onu da bilmiyoruz da buna mesela ben söyledim en sonuncu taksiciye. İşte bu otel şu sorarsa diye. Mesela o taksici geldi bize ve en düşük fiyatı da o şey yapmıştı. Bize en düşük fiyatta getirdi buraya. Getirdi. Sonra Booking'in taksileri ve Booking'in taksi rezervasyonları daha iyi. Öyle söyleyeyim. Bir tık pahalı InDrive'a göre ama InDrive'da sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Bize işte Nama Bay'de birkaç taksi gelmediği zaman orada içeride dolaşan birkaç taksici vardı. İşte mesela taksiciler işte götürelim götürelim. En son bir tanesi Erkan şey söyledi. Ne kadara götürebilirsin? 50 dolar dedi bize. 130 Egypt pound'una götürdü bize. Yaklaşık olarak 110 lira mı ne 120 lira mı öyle bir şey yapıyor. 110 lira galiba ya da 105 liraya, yanlış şey yapmayayım. Öyle bir fiyat yapıyor. Kalkıp bize 50 dolar söyledi. Sonra dedi 20 dolar dedi. Ben dedim 150 Egypt pound'u dedim. Aa yaptı mesela gitti. Beğenmiyor yani onu. Sıradan bir taksiye binecekseniz sakın binmeyin. Mutlaka InDrive uygulamasını yükleyin. Oradan taksi tutun. Ya da Booking'den tutun taksilerinizi. Gerçekten çok pahalı fiyatlar çekiyorlar. Size tamam ben o kadara der bindirir taksiyi, sonra çok fazla para isteyebilirler. Çok değişikler gerçekten. O yüzden siz hani işinizi sağlam kazığa bağlayın. Mutlaka taksilerinizi bu uygulama üzerinden yapın. Mümkünse bence 5 yıldızlı otellerde kalın. 5 yıldızlı otellerde akşam mesela illa Old Bazar'a gitmek istiyorsanız bir akşam taksi çağırın buraya. İşte gidin bakın. Lokalde bir yemek yemek istiyorsanız bir akşam buradaki yemeği yakın. Mesela o şekilde gidin. Çok fazla dışarıda açık söyleyeyim dediğim gibi görülecek de aman aman bir şey yok. Dışarısı biraz stresli. Bize stresli geldi, öyle söyleyeyim. Buradaki resiflerden sonra herhangi bir gemi turuna katılıp da resifleri gezmenin de çok bir manası kalmıyor. Sadece işte bizim bir önce gittiğimiz o Tiran adası yakınlarındaki Gordon resifleri hakikaten önemli resifler.
Altında işte köpek balıkları yüzüyormuş, açık söyleyeyim. Ben bilseydim onu oraya acaba dedim. Yok ya dedim, hani bizi buraya da köpek balıklarına yem etmeye getirmiyorlardır dedim. Ama varmış. Benim arkadaşım dalışçı, size daha önce de bahsettiğim gibi onun arkadaşları gelmişler buraya. Şimdilik durum bu şekilde. Daha sonra size yine burayı gezdireceğim ve göstereceğim. Şimdi oturduğumuz bardan çıktık. Size piyanonun olduğu alanı gösterecektim. Böyle bu tarafta havuz var. Havuzun tam karşısı size öğlen yemeği yediğimizde işte yeri göstermiştim, orası. Şöyle karşıda bir tane İtalyan restoranı varmış, rezervasyonlu yapılan. Burada başka bir tane daha havuz var. Sentido'da bu şekilde. Ya dediğim gibi Sentido'nun odaları haricinde <laughs> dış ortam, restoranı, barı, dış çevresi gerçekten diğerlerinden daha özenli ve daha iyi. Ama diğerlerinde odaları daha yeni, daha konforlu ve daha güzel. Ha, ikisi de dediğim gibi aynı para, size kalmış. Yani nereye seçeceğiniz. Booking'den yaparsanız ayarlamalarınızı zaten hepimiz oradan yapıyoruz. Nereli olduğunuzun falan da çok bir önemi yok. Dediğim gibi bir öncekinde biz mesela diğer tarafta kalmıştık. Bunda yer bulamadık. Tam son anda başkası satın almış sanıyorum bizim şey yaptığımız yeri. Son bir tane oda vardı. Sonra diğer başka bir aile odası vardı. Aile odası daha pahalıydı. Biz zaten iki kişiyiz, o kadar parayı vermenin bir manası yoktu yani. O yüzden seçmedik. Zaten şurada 3 gece daha kalacağız. Hani bizim için plaj önemliydi. O yüzden buraya tekrar geldik. Hani demin de bahsettim size lokalle ilgili şeyleri. Hani lokali böyle bir otelde kalıp deneyimlemeniz bence daha doğru. Ama tabii ki yine tercih size kalmış. Dışarıdaki o Nama Bey tarafındaki otellerin çoğu yalnız bizim kaldığımız gibi. Çünkü o Eskişehir'le tanıştığımız arkadaşlar da hani da otelle alakalı yani çok iyi ya otelimiz, işte bizim şöyle bir otelimiz var falan demedi ki. Bizim kaldığımız Camel Dive Otel'de mesela 8 küsür mü 8 puan mı ne almış mesela 10 üzerinde. Ama bana kalırsa 8 puanlık bir otel değildi. Çünkü bahsettim mi size bilmiyorum. Saç kurutma makinesi yok otelin odasında. Abi böyle bir şey ben hiçbir yerde yaşamadım yani. Hep 5 yıldızlı otellerde falan kalmış bir insan da değilim ben. Türkiye'de de kahvaltı dahil daha ortalama otellerde kaldım. Ama hiçbirinde şunu görmedim yani. Otelde saç kurutma makinesi olmasın. İyi kötü yani bir şekilde vardır. İşte Erkan şey yapmış, ben o kısmı kaçırmışım. Demiş ki hani lazım olur bize sabah alalım biz. Demiş sabah haber verin biz size. Sabah biz getiririz. Büyük ihtimal kısıtlı falan var herhalde adet olarak. Her odaya o yüzden koymuyorlar. Ya bu tam bir saçmalık yani. Ne yapacağım? Ben duşa gireceğim. Ya da duşa girmeden önce mi akıl etmem gerekiyor bunu? Ya da çıkacağım. Alo diyeceğim, bana saç kurutması lazım. Abi bekleyeceğim mesela, onlar bana saç kurutması getirsin falan mı? Saçma yani, bilemiyorum.
Burada diğer tarafta işte şey de kötüydü. Ona da söylemiştim. Atıyorum yani kahvaltıyı kaçırdınız. Uyuyakaldınız, bir şey oldu. Yani bir tane açık yer yok. Bir tane açık yer yok. Saat 11'den sonra her yer zaten kapalı. Bu tip otelin altındaki birkaç yerlerde tatile gidiyorlar. Öğle tatiline kadar işte orayı derleyip toplayıp küçük bir ara verip tekrar öğle yemeğine hazırlanıyorlar çünkü. Bilmiyorum ya. Hani tekrar edeyim, böyle bir yerde kalmak daha iyi. Çünkü atıyorum geç kahvaltı diye bir şey var. Ya da atıyorum yani öğle yemeği 12'de başlıyor zaten. Atıyorum ya da plaja inersiniz, en kötü pizza yersiniz yani. Pizza yersiniz, bir şey içersiniz. Çay kahve bir şey mutlaka var orada. O şekilde çözebilirsiniz. Şimdi biz yine diğer tarafa gidiyoruz. Orada dans gösterisi mi vardı Arka?
Öyle bir şey dedi çocuk.
Evet, dans gösterisi varmış. Burası bu arada hala Sentido kısmındayız. Çünkü Sentido'nun bu arada kapıları mesela diğerinde kartı gösterip de açılıyor. Bu eski tip kapıya kartı soktuğun sistemde. Odalar mesela şey yapıyor, daha ses geçiriyor. Mesela yan tarafta çocuk, ha evet, kliması diğer tarafa göre sesli çünkü kliması yemin ediyorum Nuh Nebi gününden kalma o çevirmeli sistemli falan, onu size odayı gezdirdiğim zaman onu da göstereceğim size.
Kliması sesli ya. Eski.
Aynı öyle. Mesela ben Reef Oasis'i seçerken bunun odalarının görseli varmış onda ya da eskiden Reef Oasis de o şekildeymiş. Yenilemişler bilemiyorum yani, yepyeni artık odanın içi. Geldiğimiz zaman ben şaşırdım. Yok ya dedim, aa dedim çok iyiymiş ya. Neden dedim hani eski fotoğrafları koyup böyle bir oteli hani şey yapar diye. Bilemedik. Bilemiyorum yani. Herkese günaydın. Yarın tatilimizin son günü. Daha doğrusu aslında zaten yarın sayılmaz. Saat 12'de uçağımız. Yani kahvaltı yaptıktan sonra çıkışımızı yapıp havaalanına gideceğiz. Odayı size gösteremedim çünkü oda gerçekten çok kötü. Akşam birazcık toparlayacağız valizleri. Ondan sonra odayı da, bu taraftaki odayı da size göstermiş olacağım. Daha önce de söylediğim gibi bu taraftaki odalar diğer kısma göre birazcık daha eski ama dün şunu fark ettik. Şimdi bizim tuttuğumuz oda yerine bize orada deluxe oda vermişlerdi. Sebebini bilmiyoruz. İşte sadece tek farkın metrekare olarak daha büyük olduğunu söylemişlerdi ama tek fark metrekare olarak daha büyük olması değilmiş. Daha yeni ve daha modernmiş oda. Çünkü diğer başka odaları dün geçerken gördük. Bu tarz eski kalmış odalar da vardı. Temizlik yapıyorlardı çünkü Camdan içeriği gördük. İşte cam pervazlarını gördük. Eski tipti. O bizim kaldığımız odada mesela içeriye ses geçirmiyordu. Camlar yeniydi. İç ortam dediğim gibi daha yeniydi. Daha moderndi. Her şey gerçekten hoştu o odada. Bu taraf ama genel olarak herhalde deluxe odası falan herhalde bence yok. Çünkü dün akşam konuştuğumuz bir tane şey vardı. Neydi adı Erkan?
İşte bir arkadaş var dedi.
Ha, işte arkadaş vardı diyeyim, adını unuttum. Burada çalışan. Diğer otelin yani bu tarafı değil de diğer tarafın, diğer Reef Oasis tarafının daha iyi olduğunu söyledi bize. Tabii biz yer bulamadığımız için bu tarafta kalmak durumunda kalmıştık. Sonra ilerleyen tarihlerdeki fiyatlara falan baktım ben işte. Deluxe odanı, normal oda fiyatlarına falan. Sanıyorum Aralık'tı. Aralık ayında mesela bizim şu an normal oda olarak tuttuğumuz geçen hani bir hafta diğer tarafta kaldığımızda daha uygun fiyata deluxe odalar vardı. Yani hani demek istediğim tabii ki otel seçerken bayağı incelemeniz gerektiği. YouTube'dan dediğim gibi daha önce de videolarını bence izleyin. Önceden hani bileti alıp önceden otel rezervasyonlarınızı falan da yaparsanız bence çok güzel bu odada gayet uygun fiyata kalmış olabilirsiniz. Bu arada birkaç gün önce plajda bayağı biz görüyorduk. Yaşlı bir tane çift var. Acayip de onlara böyle bir ilgi gösteriyorlar. İşte yanlarına çiçek koyuyorlar, sular getiriyorlar, onları plajdan almak için araba getiriyorlar falan. Bunu başka hiç kimseye görmedik biz. Sonra da adamla sohbet etme fırsatımız oldu. Hollandalılarmış. Adamın orada dekorasyon firması gibi bir şey varmış. Yani duvar kağıtları dedi. Birkaç bir şey daha dedi. Onunla alakalı perdeler sanıyorum. Öyle şeyler yapan bir iş yeri varmış. İşte 20 çalışanı falan varmış. Eskiden o da çalışıyormuş ama şu an artık çalışmaya devam etmediği için yılda 200 sefer buraya geliyorlarmış. En az 2-3 hafta kalıyorlarmış geldiklerinde de. 30 yıldır da buraya geliyorlarmış. Daha önce burada başka otellerde de kalmışlar ama burayı daha çok beğenmişler. O yüzden sürekli sık sık burayı ziyaret ediyorlarmış. O yüzden onlara da acayip böyle bir ilgi gösteriyorlar ve bundan da şeyler çok memnunlar. Dediğim gibi yani buradaki son günümüz bizim için en iyi kısım bu otelde yaşadığımız kısımdı. Deniziyle, her şeyiyle gerçekten keyif aldık. Bir kez daha buraya gelirsek sanıyorum yine eski kaldığımız odayı tutup bu otelde kalmayı tercih ederiz. Değil mi Erkan?
Aa, evet, bu otel güzel.
Yani böyle. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltı yapacağız.
Morning.
Bugün good morning denizin keyfini çıkartacağız.
Good morning.
Yarın da evimize döneceğiz.
Arigato, arigato mas.
Kedişleri özledik. Aa, öyle miydi?
Tabii o tek bir şey yaptım, ölmediğim.
Aa, ben de şey diyorum ya, good morning'i kim söyledi? Ya bu Arigotomas dediği Erkan'ın sushi ustası vardı bir tane. <laughs> Erkan ona Arigotomas diye böyle selam verince adam böyle bir şoka girmişti. Hatta birkaç kez yaptı onu. <laughs> Ondan sonra da Erkan unutmamış.
Ben kaç sefer yaptıysam 3 sefer arigato mas dedim üst üste.
<laughs>
Adam eğilip eğilip selam verdi ya, durmadı ya.
Ama sen de dedin ya o zaman onların öyle bir selam verdikten sonra ona karşılık verme şeyleri var ya. O yüzden. Bugün son akşamımız. Yine başladığımız yerde İtalyan restoranında. Şu an İtalyan restoranında değiliz de normal ana restorandayız. Serinlemek için çünkü buraya geldik. İtalyan restoranına gittik. İşte pizza, şarap falan yaptık dün akşam da. İlk akşam da oraya gitmiştik. 15 günlük maceramız Burada sona erdi. Umarım bir gün tekrar buluşuruz diyelim. Ama tabii ki sadece otel olarak buluşuruz. Dış
<laughs>
ortamı pek özleyeceğimi zannetmiyorum. Yani en fazla ha, aynen deniz mahsulleri falan güzeldi.
Hiç merak etmeyin yani.
Belki ne bileyim böyle bir otelde kalıp bir akşam çıkıp deniz mahsulü falan yiyebiliriz artık, bilmiyorum. Ama onun haricinde böyle lokali deneyimleyelim. Yani siz katılmak istiyorsanız tabii ki turlara murlara katılın. Güzel görülmesi gereken yerler var ama dediğim gibi ben yine ya buraya ya bunun benzeri bir otele gelip plajı güzel olan burada deniz tatili yapmayı tercih ederim. Güzeldi yani bizim için.
What you say?
What you say? Hit the road. Hit the road. Hit the road, Jack. Don't you come back. Don't you come back. Don't you come back.
To find the oh, yeah. Find the oh, go back home, yeah, yeah, yeah. Go back home. Come on, now show me what you got, man.
Herkese merhaba. Odayı birazcık topladık. <laughs> Hala çok iyi değil ama böyle küçük bir şey gezdirme yapacağım. Normal biz iki kişilik yataklı bir oda seçmiştik. Ama bize herhalde böyle kaldı. Aile odası vermişler. Şöyle burada iki tane şey var. Çocuk yatağı var. Şöyle. Bayağı eski yani. Diğer oda gerçekten iyiydi. Deluxe olduğu için de daha iyiymiş. Sonra ötekilerin diğerlerinden de içini gören olduk. Bayağı mesela bakın şey banyo bayağı şey eski yani. Klozet falan da şey eski. Duşun içi tabi bu eski duş şeylerinden başkalarından ama diğerinde büyük vardı. Normal elle yıkama falan var. Şu ip olayı mesela geçmişte kaldı. Burası mesela böyle. Onda öyle değildi. Bu şekilde. Sonra da havaalanına gideceğiz. Free shop falan şey yaparsa onun için de ayrı bir çekim yapacağım. Görüşürüz.
He is taking videos for 2 weeks and still there's space.
Havaalanındayız. Herhalde 4 sefer falan kullanmış olabiliriz, emin değilim. Booking'in taksileri bir tık daha InDrive'dan pahalı ama daha iyi geliyor. Çünkü turizm firması gibi firmalara bağlı çalışıyor bu taksiciler. Havalimanına geldiğiniz zaman işte çantanızı taşımak için adamlar oluyor. Genelde size bunu sormadan para alabilmek için hemen buna yelteneceklerdir. Bunun için dikkat edin. Sonra girişte valizinizi işte götüreyim ben diyen adamlar çıkacak. Polisin gözü önünde falan yapıyorlar bunları. Para istiyorlar tabii ki bununla. Yani siz bilirsiniz ama çok fazla bir şeyiniz yoksa bence gerek yok. Çünkü az paralara doymuyorlar. Yani çok fazla istiyorlar paraları. Yani tatsızlık en azından yaşamamış olursunuz bence. Girişlerde kadın ve erkek bölümleri ayrı. Kabin şeylerden, X-ray'lerden geçerken. Kadınlara kadın polisler çünkü her taraflarını arıyorlar iki defa. İlk geçişten de ikinci geçişten de arıyorlar. Hatta ikinci geçişte ben parmak arası terlik giymiştim genelde. Hani ayakkabıyla falan bazen çıkarılmasını istiyorlar ya da botlarda aslında daha çok istiyorlar da. Ben parmak arası terlik giymiştim. Parmak arası terliğin bile çıkarılmasını istiyorlar. Bunları da cihaza koyuyorsunuz. O şekilde geçiyorsunuz. Yine girişte olduğu gibi çıkışta da bir tane onların böyle hızlı vize gibi bir kağıtları vardı. Bahsetmiştim. Onların doldurulmasını istiyorlar. Yanı sıra o yüzden mutlaka hani kolay ulaşabileceğiniz bir yerde kalemlerinizi bulundurun. Pasaportunuzu verirken aynı zamanda onu da vereceksiniz. O kağıtları da bagajınızı teslim ederken ya da uçuşunuza bağlı uçuş görevlilerinden temin edebilirsiniz. Biz bagajı verirken aldık onu. Free Shop'unda çok aman aman bir şey yok zaten, küçük bu alan. Fiyatlar böyle ya parfümlerde falan bir tık daha iyi ama öyle aman aman çok fazla bir şey de iyi değil. Şu an biz kapımıza geldik. Zaten ufacık bir alan. Otelin bulunmuş olduğu yerden buraya da ya sanıyorum biz bir 25 dakikada falan geldik herhalde. Ne 6.35 dolardı sanıyorum yanılmıyorsam. İndirim yapmış 7 küsürmüş, 35 dolara falan geldik. Bence makuldü yani fiyatlar. Bizim için Şharm El -Şeyh bulunduğumuz otelde iyiydi. Yani ilk otelde kaldığımız otelde sonra geri döndük. O orası için iyiydi. Çarşının içi birazcık stresli. Hani tekrar değineyim. Otellerdeki alkoller, biralar falan pek bizim alışık olduklarımız gibi değil. Ama onun haricinde denizi, plajı, otelin içindeki görevlileri gerçekten bizim için naziklerdi. Çok ilgililerdi. Bir hoşluk yapıyorlardı. Bir problem yaşıyorsunuz, gönlünüzü almaya çalışıyorlardı. Yani güzeldi. Şimdi kapıyı bekliyoruz. Herhalde birazdan açılacak, bineceğiz. Önce Sabiha Gökçen'e gideceğiz. Bizim aktarmalıydı. Biz birazcık yine son dakikaya geldiğimiz için aktarmalı almak zorunda kaldık ama direkt uçuşlar da varmış. Siz yine bakarsanız farklı uçuş firmalarına. Ve taksiciyle gelirken sohbet ettik. Kış sezonlarında da hani daha önce bahsetmiştim, denize girebiliyormuş ve daha fiyatlar uygun oluyormuş. Çoluk çocuk birazcık daha az oluyormuş. Bizim çocuğumuz olmadığı için belki yine öyle bir şey yapabiliriz, bilmiyorum. Ve hava da bir tık daha güzel oluyormuş. Çünkü akşam bile hala burada bunaltıcı bir hava oluyor. Belki bir Şubat gibi tekrar gelebiliriz. Çünkü o deluxe odalar fiyatları falan bayağı, çünkü ben baktığımda şu an kaldığımızdan çok daha iyi bir fiyata her şey dahil de bulduk. Belki yine bir kışın deniz şeyi yapabiliriz, bilmiyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.